Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Risale-i Nur Külliyatı bu asırda insanların e, bilhassa manevi hastalıklarına reçete mahiyetinde ihlas ile, sadakat ile çok zor şartlar altında hapislerde, sürgünlerde telif edilmiş olan bir eser. Her insan bu esere aynı şekilde ihtiyaç hissetmez tabii ki. Hatta bir kısım insanlar maalesef e, bırakın ihtiyaç hissetmeyi e, düşman kesilirler e, veya hafife alırlar, basit görürler. E, bunların örneklerini maalesef görüyoruz. İşte mesela e, Üstad Hazretlerinin deli olduğunu ifade ederek, sobayla konuştuğunu ifade ederek, onu tezif edip, onu hakaret ederek, onu aşağılayarak e, kendilerinin çok böyle üstün bilgili e, bu eserleri, e, bu eserlerin içindeki hakikatlerden çok daha e, büyük hakikatlere sahiplermiş gibi zanneden insanlar tabii ki maalesef bu eserlerden istifade edemezler. Ancak onların bu önyargıları kırıldığı zaman belki onlar da bu eserlere ihtiyaç hissedip istifadeye de mazhar olurlar. Allah onlara da istifade etmeyi nasip etsin. E, fakat özellikle bu eserlerin kıymetini bilenler işte bu asrın imansızlık hastalığına karşı reçete mahiyetinde olan onlara Kur'an'dan aldığı ilhamı, e, Kur'an'daki iman hakikatlerini e, bu asrın insanların istifadesine sunan, onların anlayacağı düzeyde onlara beyan eden bu eserleri e, okumak isteyen insanlar e, okurken maalesef e, bazı zorluklarla karşılaşabilecektir. Eğer ilk defa okuyorlarsa. İşte bu eserlerin mesela yazıldığı dönem e, ekseriyet itibariyle halkın anlayabileceği bir düzeyde olmasına rağmen e, zaman geçtikçe bu eserlere gel- geçen işte Osmanlıca, Farsça, yani aslı Arapça ve Farsça olan as, ekseriyetle Arapça ve Farsça olan Osmanlıca kelimelerin çokluğu itibariyle e, zorlanacaklar. O kelimeler maalesef şu an e, günlük hayatta kullanılmayan kelimeler çoğu. Dolayısıyla zorlanma olacaktır yani. E, bu zaman geçtikçe ve özel bir gayret de tabii e, bu işin içine girince maalesef bu kelimeler e, zamanla literatürden düştü. Günlük yaşamda kullanılmaya, kullanılmaya, unutulmaya başlandı. Dolayısıyla o dönem halkın anlayacağı düzeyde olan bir eser anlaşılmaz hale geldi. E, işte bunun çözümünü e, acizane edinmiş olduğum tecrübelerden kendi metodumu paylaşmak istiyorum. Herkesin kendine ait metodu olabilir. E, bunun farklı yolları olabilir. E, hepsine saygımız var. E, herkes tabii her metodu E, herkese her metot uymayabilir. Yani herkes kendine uygun olanı tercih eder. E, ben şahsen acizane tercih ettiğim metodu belki başkalarının da istifadesine vesile olması e, dileğiyle paylaşmak istiyorum. Ama dediğim gibi e, böyle bir metot arayışı ancak bu eserlerin kıymetini bilip işte bu asrın hastalığından kurtulmak isteyen, e, imanını taklidi imandan tahkiki imana getirmek isteyen veya gelmesini isteyen e, kardeşlerimizin arayışları olacaktır. Eğer onların böyle bir arayışı olursa inşallah bizim bu e, okumaya çalışacağımız e, yerde daha önce paylaşmıştım bu konudaki e, kanaatlerimi. İnşallah onlara bir çözüm yolu olacaktır ümidiyle okumaya başlayalım. Evet, Risale-i Nur'ları daha iyi anlamak için neler yapılabilir? İşte bu soruyu soranlar için ancak bu faydalı olacaktır. Risale-i Nur'ları anlamakta zorlananların çoğu bunun sebebinin aslı Arapça ve Farsça olan Osmanlıca kelimelerin sık kullanılmasından kaynaklandığını düşünüyorlar. Bu konuda acizane kanaatim şöyle. Evet, bunun sebeplerinden birisi kullanılan kelimeler olabilir. Fakat aynı zamanda Üstad Hazretlerinin üslubu ve hakikatleri ifade ediş tarzı iyi bilinmesi gerekiyor. Bu iyi, iyi bilinmediği takdirde Risale-i Nur'ların anlaşılması biraz daha güçleşiyor. Yani her eseri telif eden kişinin kendi üslubu vardır. Ee, onun üslubunu bilmediğimiz zaman onun eserinden de istifade etmemiz biraz daha zorlaşır. Aynı şey Risale-i Nur'lar için de geçerlidir. Diğer bir sebebi bahsedilen hakikatlerin dini ilimlerin bazı önemli meseleleri olmasından kaynaklanıyor olabilir. Mesela kimi zaman hadis, hadis literatüründen, kimi zaman fıkhi meselelerden, kimi zaman ilmi kelamdan, kimi zaman tefsir ilminden bahislerin bulunması gibi. Dolayısıyla biz bu bahislerde, böyle bahislerde o hangi ilim dalına aitse en azından e, o ilim dalındaki o e, kelimenin ıstılahi kavramını, e, ifade ettiği manayı e, bir lügat yardımıyla dahi olsa öğrenmek, araştırmak sayesinde o bahisleri anlamakta biraz daha e, yani o bahisleri biraz daha rahat anlayabiliriz diye diyoruz yani diyebiliriz. Bunun daha farklı sebepleri de mutlaka vardır. İşte bu sebepler gibi Risale-i Nur'un anlaşılmasını güçleştiren başka sebepler de mutlaka vardır. Fakat bunlardan en etkili olanı Risale-i Nur'ların ifade ettiği mana ve muhtevanın derinliği olmalı. Risale-i Nur'ları okumaya ve anlamaya karar veren ve Risale-i Nur'ların kıymet ve ehemmiyetini kabul edenler için anlamayı zorlaştıran bu etkenleri ortadan kaldırmanın birçok yolu olabilir. Bunlardan tecrübe edindiğim bazı yol ve yöntemleri paylaşmak istiyorum. İlk olarak Külliyatın önemli bir kısmını baştan sona çok fazla derinlere inmeden, yani kısmen yüzeysel olarak okumalı ve okuduğundan hiçbir şey anlamadığını düşünmemek için lügattan ara sıra bazı kelimelerin manalarına bakılmalı. Yani bütün külliyat olmasa bile en azından işte sözler, lemalar, mektubat, şualar, tarihçe hayat gibi büyük risaleleri e, okumak, e, hacimli risaleleri okumak bile üstadın üslubunu anlamakta, onun tarzını anlamakta bir e, kolaylık sağlayabilir, bize yol gösterebilir. Ve ama tamamen de hızlı bir şekilde okuyup hiçbir şey anlamadan e, boşuna zaman geçirdiğini düşünmemek için de en azından bazı yerlerde bazı kelimelerin manalarına bakarak oradaki o mananın verdiği manevi zevki almak, böylece okumaya iştiyak kazanmak e, açısından bu yöntem de e, ihmal edilmemeli diye düşünüyorum. Böylece üstadın üslubu ve tarzı kısmen anlaşılmış olur. Sonrasında tekrar bu şekilde bir bitirme sağlandıktan sonra tekrar baştan başlayarak lügatı bulunmayan bir külliyattan yanında kapsamlı bir lügat bulundurmak şartıyla okumalı ve kelime bilgisini sıklıkla lügata bakarak ilerletmeli. Bu elbette zor ve sabır gerektiren bir okuma tarzı fakat kitabın altında bulunan lügattan bakarak okuyunca kelimeleri ezberleme ihtiyacı hissedilmez. Çünkü nasıl olsa ileride bu kelimeyle tekrar karşılaşınca sayfanın altında bulunan lügattan bakılabilir düşüncesi oluşacaktır. Ee, hakikaten böyle yani. Çünkü e, sürekli lügattan bakmak zahmetli bir iş. Bir sayfada dört kere, beş kere, bazen on kere lügata bakma ihtiyacı hisseden bir kişi o kelimeleri artık ezberinde tutmayı ister istemez e, başaracaktır. Bununla birlikte okunanın okunan herhangi bir ilim, ilmi mesele varsa, yani Risale-i Nur'daki geçen bahiste herhangi bir ilmi mesele varsa, az önceki bahsettiğim işte hadis, fıkıh, tefsir, ilmi kelam gibi e, o ilim literatürünü en azından yüzeysel olarak olsa, yüzeysel olarak da olsa incelemekte ve öğrenmekte fayda var. Ayrıca Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur, Risale-i Nur'dur hakikati gereğince bir mesele bazen farklı yerlerde farklı yönleriyle tekrar geçtiği için bunların her biri birlikte incelenebilir. Eğer böyle bir şans, yani böyle bir yer bulamıyorsak, o hakikatin geçtiği başka bir Risale-i Nur'da e, bir bahis bulamıyorsak, o zaman en azından Risale-i Nur'u e, anladığını, bildiğini düşündüğümüz kişilere danışabiliriz. Veya internet ortamında birçok e, anlaşılmayan yerlerin izahını yapan internet siteleri var. Onlardan istifade edilebilir. Mana ve muhtevanın derin olduğu yerlerde ise, yani daha da derin öyle mananın ve içeriğin derinleştiği yerler var. Öyle yerlerde ise hem sabır ve devam hem de maneviyatın yüksek olması gerekiyor. Ancak o manevi yüksekliğe ulaşınca oradaki o manevi e, derin hakikati, e, sırları inşallah e, o kişiye açılacaktır Allah'ın izni ve inayetiyle. Rabbim bu güzel eserlerden cümlemize istifadeye e, mazhar eylesin ve e, bu hakikatleri hayatımıza tatbik etmeyi, başkalarının da istifadesine e, vesile olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Amin.